Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Öncelikle kuraklığın, kıtlığın hüküm sürdüğü dünyamızda maalesef ki böyle insanın vicdanını sızlatan görüntüler karşımıza çıkıyor. Afrika'da insanlar, özellikle çocuklar açlıktan, susuzluktan, sefaletten ölürken insanların böyle Allah'ın bizlere lütfettiği yiyecekleri saçma sapan şeylerle mızmahal etmemizden dolayı Yüce Allah hala bizlere lütfunu, bereketini esirgememektedir. Lütfen duyarlı olalım. İnsan olmak bunu gerektirir. Nimetle Allah'ın bizlere verdiği şeylerle dalga geçercesine sırf video çekmek uğruna boşa harcamayalım. Her zaman aklımıza Afrikalı bu kardeşlerimiz gelsin. Rabbim onlara bolluk, bereket, sağlıklı ve sıhhatli bir yaşam sürmesini nasip etsin. Elimizden gelen yardımları yapmamızı nasip etsin. Allah sizlerin de yar ve yardımcısı olsun. Selam ve dua ile hayırlı akşamlar.